Merhabalar Sosyal Depomcular, sizlerle Erzincan ilimizin göreceli konumunu göreceğiz. Bir zamanlar Mengücekler Beyliği'ni ağırlamış bu şirin şehrimizin konumu içinde neler varmış bakalım. Erzincan Doğu Anadolu bölgesinde bulunmaktadır. Komşu illerine baktığımız zaman ise doğuda Erzurum, batıda Sivas, güneyde Tunceli, güneydoğuda Bingöl, güneybatıda Elazığ ve Malatya, kuzeyde Gümüşhane, Bayburt ve kuzeybatıda da Giresun illeri ile çevrilidir. İlçelerine bakacak olursak da Çayırlı, İliç, Kemah, Kemaliye, Otlukbeli, Refahiye, Tercan ve Üzümlü ilçelerinden oluşmaktadır. Erzincan'ın önemli yeryüzü şekillerine baktığımız zaman ise kuzeyi Keşiş Dağları ile kaplanmışken şehrin güney kısmı ise Munzur Dağları ile çevrilmiştir. Arada ise meşhur Erzincan Ovası bulunmaktadır. Şehir de bu Erzincan Ovası'na kurulmuştur. Erzincan'ın su kaynaklarına baktığımız zaman ise Fırat Nehri'nin önemli kollarından birisi olan Karasu Erzincan sınırları içinde geçmektedir. Aygır, Yedi Göller, Ardıç Gölü, Otlukbeli Gölü ise yine önemli gölleri arasında bulunmaktadır. Erzincan ilimizin il sınırlarını, yeryüzü şekillerini ve su kaynaklarını kısaca gördük. Şimdi de Erzincan'da yer alan önemli birkaç yere birlikte bakalım. Bunlardan birincisi Ergan Kayak Merkezi. Erzincan'ın şehir merkezine on iki kilometre güneyinde Ergan Dağı'nın yamaçlarındaki kayak merkezidir. Munzur Dağları sisteminden Ergan Dağı eteklerindedir ve tesisin yüksekliği iki bin dokuz yüz yetmiş metredir. Türkiye'nin en uzun liflerinden oluşan ve aynı zamanda teleferik ve telesiyej tesisine de sahiptir. O yüzden görülmeye değer enfes yerlerden birisidir. Bir diğer önemli noktamız ise Melik Gazi Türbesi. Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın Anadolu'nun fethiyle görevlendirdiği Sultan Melik bin yetmiş bir bin seksen yılları arasında Kemah'la birlikte Erzincan, Divriği ve Şarkı Karahisar bölgelerini egemenliği altına almıştır. Bu bölgede kurulan Mengücek Beyliği'nin hükümranlığını bin iki yüz yirmi sekiz yılına kadar sürmüştür. Sultan Melik Türbesi Mengücek Beyliği dönemine aittir. Kemah'ın kuzeybatısındaki kayalık platform üzerine kurulmuştur. Bir diğer noktamız da Atatürk portresi Erzincanlılar tarafından kelle olarak bilinir. bin dokuz yüz seksen ikide vatani görevini yerine getiren ressam Mustafa Aydemir üç bin silah arkadaşıyla birlikte Keşiş Dağları eteğinde Işıkpınar mevkisinde yedi bin beş yüz metrekare alana altı yüz ton taş ve iki yüz ton harç ile iki yüz ton boya kullanarak yüz yetmiş altı metre boyutunda Atatürk portresini yapmıştır. Dünyadaki en büyük portre olma özelliği de taşımaktadır. O yüzden görülmeye değer enfes noktalardan birisidir. Girlevik Şelalesi. Erzincan deyince akla zaten ilk önce Girlevik Şelalesi, diğer adıyla Çağlayan gelir. Erzincan il merkezinin otuz kilometre güneydoğusunda Çağlayan beldesinde aynı isimli köyün sınırları içinde bulunur.
Şelalenin surları üç kademe halinde otuz kırk metre yükseklikten düşmektedir. Şelale çevresi mesire alanı haline getirilmiştir. Kışın şelale suları donmakta, buz tırmanıcılar için gösteri alanına dönüşmektedir. O yüzden görülmeye değer enfes noktalardan birisidir. Tarih kokan bir yerimizde Mama Hatun Külliyesi. Kümbet, kervansaray, hamam ve camiden oluşan Mama Hatun Külliyesi Erzurum ve çevresinde hüküm süren Saltuklu Beyliği'nin başına bin yüz doksan birde geçen ikinci. İzzettin Saltuk'un kızı Mama Hatun tarafından Erzurum Erzincan kervan yolu üzerine Tercan'da yaptırılmıştır. O zamanki adı da Tercan'ın zaten Mama Hatun'du ve görülmeye değer tarih kokan yerlerden birisidir. Geldik Ekşisu'ya. Şehir merkezine on bir kilometre uzaklıkta eski Erzincan Erzurum karayolu üzerinde bulunmaktadır. Ekşisu doğal maden suyunun çıktığı, geniş park alanlarının bulunduğu, yerli ve yabancı turistlerin en çok tercih ettiği Erzincan'ın en gözde mesire alanlarından birisidir. Buradan çıkan maden suyu çeşitli hastalıklara da iyi gelmektedir. Bunlar anemi, karaciğer, mide, bağırsak ve safra yolu gibi hastalıkların tedavisinde kullanmaktadır. Herkesin gidip görmesi gereken ve tadına da bakması gereken bir yerdir. O yüzden kesinlikle gitmenizi şiddetle öneriyorum. Soğuk Sular Şelalesi, Munzur Dağı eteklerindeki kırk farklı gözeden ve kırk gözeler diye adlandırılan Soğuk Sular bölgesi kent merkezine kırk, Kemah'a ise on bir kilometre uzaklıktadır. Piknik alanı ile yaz sıcaklığında bulunmaz bir vaha gibidir. O yüzden herkesin gidip görmesi gereken noktalardan da birisidir. Şimdi sizleri insanların çok fazla bilmediği bir noktaya götüreceğim. Konarlı Şelalesi. Tercan ilçesinin elli kilometre uzaklığında Konarlı köyünde bulunur. Munzur Dağları'ndan olan Koşan Dağı'ndan gelen kar suları ile beslenir. Ulaşım şartları zor olmasından dolayı yoğun ziyaretçi alamaz. Bu yüzden de çok fazla bilinmemektedir. Fakat ülkemizin en muazzam yerlerinden birisidir. Kesinlikle görülmeye değer enfes noktalardan bir yerdir. Dünyanın en harika yerlerinden diyebilirim. O yüzden kesinlikle gidelim ama kirletmeden geri dönelim. Ve bir diğer yerde Karanlık Kanyon. Diğer adıyla Kemaliye Kanyonu. Erzincan ili Kemaliye ilçesinde Munzur Dağları üzerinde Karasu Nehri'nin oluşturmuş olduğu bir kanyondur. Karanlık Kanyon yirmi beş kilometre uzunluk, bin metre derinlik, yüzde doksan yamaç eğimi ve zaman zaman on on beş metre vadi tabanına sahiptir.
Karanlık Kanyon'da kaya tırmanışı, tekne gezintileri de yapılmaktadır. Hatta Dünya Su Rafting Şampiyonası da burada yapılmıştı. Yine herkesin gidip görmesi gereken noktalardan birisidir. Erzincan doğal güzellikler bakımından oldukça zengin bir yerdir. Doğa severler için önerebileceğim enfes bir ilimizdir. Havasının sert, toprağının cömert, insanının mert olduğu şirin Erzincan ilimizde yer alan bazı önemli yerleri gördük. Peki Erzincan'da meşhur yemekler ve tatlılar nedir? İlk sırada yaprak döner gelir. Bu dönerin tadını unutma şansınız yok. Yapılış tarzından ötürü ve hayvanlarının besleniş tarzından dolayı bu dönerin tadını hiçbir yerde tatma şansınız bulunmamaktadır. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunun dışında tulum peyniri, babuko, kuzu dolması, kelocoş, keşkek, kahküllü pilav, Erzincan çorbası, yaprak sarma, kaygana ve keteği de sayabiliriz. Hoşçakal Şirin Erzincan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki şehrimizin tanıtımında görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.